E, Yenişehir Fuar Alanı'nda, C N R Fuar Alanı'nda bugün kapılarını aç- açacak e, ve dört gün sürecek. E, efendim e, burada e, konfeksiyondan kumaşa, iplikten aksesuara, teknik tekstil ve modern üretim teknolojilerinden bir arada yer alacak. E, ama sadece bununla e, sınırlı değil. E, doğrudan ticaret, doğrudan temas ve kalıcı birlikte kurmak. Ee, peki az önce neler oldu? Ee, ilk canlı yayın konuğumuz e, M T S O Başkanı Hakan Sefa Çakır da bizlerle beraber oldu.
Değerli misafirlerimiz, Vali Bey alanımıza teşrif etmek üzeredir. Tüm misafirlerimizi yerlerine davet ediyoruz.
Onlardan duygu ve düşünce aldık. Hemen ardından Salih Can Sağlam M T S O Meclis Üyesi e, burada bulundu ve hemen ardından Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız'dan e, duygu ve düşüncelerini aldık. E, hepsi e, tek bir cümle kullandı aslında. E, bu buraya, e, bu fuar buraya can suyu olacak. E, şu anda alanımızda ise Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer giriş yapmıştı. Şimdi ise anonslar aslında yapılıyor. Belki siz de duyuyorsunuzdur. Mersin Valisi Atilla Toros da alana e, neredeyse e, girmiş durumunda. E, Onunla beraber diğer e, protokol üyeli, üyeleriyle beraber e, burada bir fuar alanı açılışı gerçekleşecek. E, gördüğünüz gibi herkes yerlerini alıyor değerli izleyenler. E, tekrardan belirtelim. Bu önemli buluşma on dört ve on yedi Ocak tarihleri arasında gerçekleşiyor. dört gün boyunca sürecek. Sektör temsilcileri, üreticiler, ihracatçılar ve uluslararası alıcılar e, Mersin'de buluşacak. E, peki kimler var, kimler destekliyor? Onu da belirtelim sizlere. E, bu fuar Mersin Tekstil Üreticiler Derneği ve Mersin e, Tekstil Sanayicileri Derneği'nin öncülüğünde düzenleniyor. Tabii şu ayrıntıyı da atlama, atlamamakta fayda var. E, bu organizasyonun arkasında ise kentin tüm kurumlarının olduğunu belirtebilirim. Valilik, e, Büyükşehir Belediyesi, Yenişehir Belediyesi, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Akdeniz İhracatçılar Odası da burada e, yaklaşık üç ay boyunca büyük bir emek verdi e, değerli izleyenler. Yani bu fuar bir e, kurum değil, Mersin ortak vizyonunun bir ürünü olduğunu söyleyebiliriz.